Herkese selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü. Hava parçalı bulutlu. Güzel bir rüzgar esiyor. Kütüphanenin önündeyiz şu an. Sessiz, sakin. Okulların açılmasına az kaldı. Bugünkü konumuz yüz yüze eğitim. Uzun bir aradan sonra yüz yüze eğitime geçilecek. Belirli önlemler alınacak. Benim en çok düşündüğüm nokta şu. İlk kademe, yani ilkokul öğrencileri. Onların okula gitmesi zorunlu olmalı ama virüs tehlikesi de var. Yani çok dikkat etmemiz lazım bu konuda. Yani onların hasta olması da zor olur onlar için. Küçükler sonuçta. Anne babalarının himayesi altındalar. Üniversiteler için de şunu diyebiliriz. Hani belli seviyeye ulaşmış insanlar artık yani. Bir şeyleri kendilerinin düşünmesi gerekir. Yani başkalarının hakkına girmemesi lazım. Kendi önlemini alması lazım. Yani bu tek taraflı bir şey değil. Hani ben önlemimi aldım, beni kimse ilgilendirmez değil. Karşı taraftaki insanın yaptıkları da önemli. Virüs bu, bulaşıyor. Bir de şu konu var. İnsanlar bakıyorsun hepsi biyolog olmuşlar yani. Herkes yorum yapıyor virüs hakkında. İncelemiş her şeyini virüsün. Bulmuş. Hani bilim adamı sanki. Her konuda yorum yapıyor. Şöyle vardır, virüs yoktur bilmem. Her türlü yorum var. Ben duyuyorum, şok oluyorum yani gerçekten. Tamam, farklı görüşler olabilir de yani bu kadar da olmaz kardeşim. İnceledin mi sen virüsü? Yani mikroskopla baktın mı? Şey diyorlar, içinde şey varmış. Çip. Virüsün şeyde, aşıların içinde çip varmış. Öyle diyorlar. <laughs> Yani gülesim geldi böyle diyenlere karşı. <laughs> Bizi kontrol edeceklermiş aşıyla. İnsanları ele geçirmek için bu aşıyı bulmuşlar, öyle diyorlar. Yani bin bir türlü numara var yani. Ben bu kadar yorum söylüyorlar. Yani insanlar gülmeden edemiyor gerçekten.
Bir kere şunu sormak lazım. Bu aşı dünya genelinde uygulanıyor. İki tane aşı var zaten. Bir tanesi daha yaygın uygulanıyor. Konu şu. Şimdi bu aşı hem ücretsiz hem de bu kadar fazla uygulanıyorsa ve bu çiplerin maliyeti ne kadar biliyor musun sen? Ondan da haberi yok. Yani incelemiş gibi, her şeyden haberi varmış gibi anlatıyor. Ya kanıtla kardeşim, de ki ben buldum, mikroskopla da inceledim, her şey belli, deneylerini falan yaptım. Bakın şu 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 şeyleri var. Bu nedenle ben aşı olmuyorum. Bize bir kanıt sun ya. İnsanlar da desin ki bu adam tamam bak haklı, adam bulmuş her şeyini, şey yapmış yani. Hiçbir şey yok orada. Yorum yapıyor herkes. Herkes. Yani bu gülünecek yorumlar yapanlara söylüyorum. Diğer tarafta hani mantıklı düşünen insanlar da var. Hem aşı olmuyor hem de insanları böyle yorumlarla şey yapmaya çalışıyor. Caydırmaya çalışıyor. Yani diyecek bir şey yok. Mantıklı bir taraf olsa eyvallah diyeceğim diye adam haklı, ne yapalım? Adamı dinlememiz lazım diyeceğim. Ya biz geçmişten günümüze aşı olduk. Sen doğduğunda bebekken kaç tane aşı oluyorsun? Ondan da haberi yok. Bir de bunlar anne baba olmuş. Nasıl olmuş ben anlamıyorum. Ondan da haberi yok adamın. Senin bebekken çocukların aşı olmadı mı? Biz ilkokula gidiyorduk, hepatit falan oluyorduk. Yani bunlar olduk. Niye bazı hastalıklara yakalanmayalım diye. Yani bu kadar cahil düşünen insanlar. Hani elinde bir kanıt, bir belge olsa eyvallah diyeceğiz. Ya adam bir hatasını görmüş bu işin. Bu nedenle karşı çıkıyor. Biz de bu adamın tezine destek verelim diyeceğiz. Yok öyle bir şey ama. Yani bu aşı mevzusu önemli. PCR testi sonra şeyler de var. İlla olmayacağım diyorsanız da gidin test yaptırın yani, ne diyelim. Ama kimsenin hakkına girmek doğru değil yani. Şimdi mesela okullar açılıyor. Diyelim sınıftayız. Arkadaşlarla amfideyiz, neyse. Ders başladı. Ya da okula gidip geliyoruz. Ben kendi açımdan düşünüyorum. Her açıdan hani çok geziyorsam da arkadaşlarımdan uzak dururum ya da bir şey yaparım ki onlara bir etkim olmasın, bulaştırmayayım. Atıyorum virüsten. Abi bakıyorsun adam virüs. Her yeri geziyor. Kendine kar sayıyor bunu. İşte ben yakalanmadım, gezdim falan. Ama bir sürü insana bulaştırdın o virüsü. Bunun vebalini verebilecek misin sen? Neyse şimdi biz yüz yüze eğitime gelelim. Yani diyecek çok şey var da ben demeyeceğim.
Okullar açılıyor. 6 Eylül'de lise kademesine kadar açılacak. Şimdi üniversite öğrencileri de var. Bu YKS, TYT, AYT'ye girecekler. Çalışıyorlar derslerini evde. Okula da gidecekler bu sene. Kurslara, dershanelere falan gidiyorlar. Kendi çalışmanız da tabii daha iyi bir yerlere gelmenizi isteriz. Emeğinizde, çabanızla. Umarız herkes istediği yeri kazanır yani. Ben isterim. Şu an Davutpaşa üst geçidine doğru gidiyoruz. Davutpaşa metro. Yıldız Teknik Üniversitesi karşımızda. A girişi. Pastacılık Okulu. Yine Yıldız Teknik Üniversitesi Kültür Sanat Tasarım Merkezi. Burada. Hemen A girişinin yanında. Yine kafeler var. Hemen yan tarafta. Bu yoldan devam ediyorsunuz. Metro zaten gidiyor. Terazidere'ye gidiyor. Oradan da şey gidiyor. Otogara gidiyor. Ulaşım açısından iyi bir yer yani. Otobüsle de gidebiliyorsunuz. Metro da var. Anne babalarınız hani çocuklarını okula gönderirken çok dikkat etmeliler. Hani şimdi servis meselesi var. Okulda yemek yiyecek çocuklar. Çok dikkatli olmalılar. Bitmiş değil çünkü virüs. Önlem alıyoruz. Aşıyla bir şekilde engelleniyor. Umarız biter yani. Biz de bitmesini istiyoruz. Çünkü artık bıktık gerçekten yani. Ay şu maskeyi takıyorum artık yani takmak da istemiyorum. Boğuluyor insan yani. Ama mecburuz, takıyoruz. Tüm arkadaşlara okullarda başarılar diliyorum. Umarım istedikleriniz olur. Hedeflerinize ulaşırsınız. Herkes sevdiği, mutlu olacağı bir işte çalışır. Gerçekten herkes aklında bunu düşünüyor. Hani kimse böyle boş işlerle ya da işsiz bir şekilde geçsin, dolansın istemem. Böyle niyetlerim var ama bakalım. Zaman tabii her şeyi gösteriyor. Hayatta bizim düşündüğümüz kadar iyi niyetli değil. Ne yazık ki. Ama biz elimizden geleni yapalım.
Şimdi öğretmenler mesela derslere girecek. Yüz yüze eğitim devam ederse bir de şu ihtimal var. Atıyorum başladık yüz yüze eğitim olarak. Allah korusun bir sıkıntı çıktı yine, işte vaka sayıları falan şeyler oldu. Tekrar kapandı, tekrar açıldı. Bu da etkiler insanları. Biraz zor olur. Bu pandemi dönemi insanı biraz tembelliğe etti. Şu an eminim yani yüzde olarak fazla olan bir kısım gitmek istemiyor okula. Uzaktan olsun diyor. Buna eminim yani. Çünkü dediğim gibi bir tembelliğe itiyor yani pandemi dönemi. Evden, internetten girmek istiyorlar. Ha oluyor mu? Bazı noktalarda oluyor. Bazılarında eksik kalıyor tabii. O eksik kalan noktalarda da yapılabilir. Yani hibrit, böyle karma bir yöntem de kullanılabilir. Bunu zaman gösterir. Ama inşallah sıkıntı çıkmaz diyor. Hayırlısı olsun. Herkese başarılar dilerim.